Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Wolfsam'la birlikte parkur oynuyoruz. Hemen başlayalım. Bütün gün sup parkur oynayacağım arkadaşlar. Geldiğim gibi video atmaya çalışıyorum okuldan. Ve 25 ve en son baktığımda 25 videom vardı ve ben onu abone sanıp çok sevinmiştim ama 25 video alıp hala 13 abone olmam beni azıcık yıktı. Ve ben bir şeye çok takılıyorum. Arkadaşlar ben çekilişi son gününü de beklediğimde sadece 2 abone gelmişti ve ben yüzlerce kişi kullanıcı, ya bilmiyorum artık kim izliyorsa, izlemesine rağmen.
Kitap değil, normal düz odası.
Evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar her türlü oyun oynamayı, evet parkur yapmak o kadar da kolay bir işti ve ben neden hiçbir şekilde çok güzel bir şekilde parkur yapmama rağmen hiçbir şekilde hiçbir zaman bana gelene gerekeni almıyorum. Video 2 dakika gösteriyor ama ben 44 saniyede parkur yapıyormuşum. Arkadaşlar bakalım bir oyunlarınızı bitiren nasıl bitirmiş.
Çok saçma bir şarkı uydurdular.
Necati sen koşabiliyorsun. Kalkıp kazansana yarışı.
Koşabiliyorum ama asıl soru, koşmak istiyor muyum?
Lahmacunlar midene oturdu değil mi?
Evet, o son 12'yi yemeyecektim.
Biraz da salatalık. İşte salatalık özü hazır. Hadi şimdi şu panzehiri yapayım. İşte hazır. Önce ben. İşte bu. Takla atabiliyorum. Takla atıp ne yapacaksam? Aa, saate bak. Yarış başlamış olmalı. Nasıl tüm şehre hızla yayacağım bu panzehiri ben?
Teşekkür ederim Mürket. Saatlerdir başım döndü.
Oyun verdiği fikir geldi aklıma. Gel bakayım buraya. Şunu da son hızla alalım.
Evet arkadaşlar. <laughs> Dünya birincisi böyle bitirmiş bunu. Hemen biz de adamın yaptıklarının aynısını yapalım.
Tembel değilim. Tembel değilim. Değilim artık.
Bana bir şey olmadı çünkü ben normalde de tembel hayvanım.
Düzeltin. Koşun.
Evet arkadaşlar.
Spor kanalı açmışım gibi oldu.
Hemen oynamaya devam edelim şimdi.
Sıkı portakal. Koşun. Burada sadece anahtar, kimlik falan var. Hiç kaybolan akıl kayıp eşya bürosunda olur muymuş? Bir dakika. Tanju abi nerede?
Dinlensin diye bir yere oturttum. İşimiz bitince gider alırız.
Bu böyle olmayacak. Başka bir şey bulmamız gerek. Ha? Kim konuştu?
Buradayım. Silikon bazlı boya koy. Ayrıca bana bir şey kalmadı neyse.
Lan şoför tüm bu kalplerin benim olabileceğini söyleyince bir anda burada buldum kendimi. Yardım edin bana.
Gerçekten de atını kaybetmiş. Hadi gidelim. Seni vücuduna geri götürmemiz gerekiyor. Hiçbir yere gidemezsiniz. Biz kayıp eşyalar. Kimimiz günlerdir, kimimizse yıllardır buradayız. Sahiplerimiz bizi kaybetti, arabayı bıraktı, sonra da unuttular. Onlar hiç hak etmiyorlar. O yüzden asla geri dönmeyeceğiz. Hayır, öyle şey olur mu? Sahipleriniz sizi arıyor. Hem de kaybettikleri için. Kaybedersek sonsuza kadar burada kalırız.
Evet arkadaşlar hızlıca başlayalım. Arkadaşlar 1 dakika 8 saniyeli 5000. olur mu be ya?
Kolay, ne var?
Ben de birinci oldum diye seviniyorum. Baktığıma göre en hızlı bitiren tam 32 saniyeymiş. Aga biz robot olmadığımıza göre 7 saniye 8 saniye hızlıca bitireceğim. Evet, hızlıca bitirmek istiyorum bir an önce.
Bu maket de yenilmiş.
Hızlı.
Neyse, çöpe attıklarına göre kimsenin işine yaramıyor sanırım.
Evet. Evet, hızlıca bitiriyoruz.
Hazırım.
32, 33.
Anahtar cebe dikildi.
41 saniye. Bir dakika, bir dakikayı geçmesin. Bir dakika olmasın. Hızlıca bir dakika olmadan yapacağım. Bir dakika olmadan yapacağım. Speedrun, speedrun bir dakika olmadan yapacağım. Evet arkadaşlar, 1 dakika 8 saniye rekorumuz.
Hesabı alabilir miyiz? Hesabı görmeye hazır mısınız? Bütün dükkanı yediniz çünkü.
Evet. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. 35 saniye, 55. 35 saniyeden fazla bitirmemeliyiz. 35 saniye, 35. Bu bana yapılır mı be? Onlar nasıl bitirmiş onu merak ettim. Nasıl ya? Nasıl siz? Az önce adam deliye düştü.
Bekle bizi Tanju, bekle bizi.
O 35 saniye geçsem bile olur. Ona bile razıyım da oyunu bir 37 dakika olmasın. Dakika dakika ya. Dakika olmasın. Umurumda da değil.
Yakalamak üzereyiz.
Evet, 46.
İlk defa bir cüzdan kovalamacası yaşıyorum. Çok heyecanlı. Keşke helikopter kamerasından da görebilseydik.
Evet. Bir dakika oluyor. Bir dakika oluyor ya. Bir dakika oluyor. 8 saniye şuraya ulaş. Şuraya ulaş. 4, 5, 6, 6, 6, 6, 6, 6.
Beyaz Martı paranın yenmeyen bir şey olduğunu anlayacak.
Ne diyorsun amca?
Kaçıncı?
Necati göreve hazır.
Evet arkadaşlar, bay bay, videomuz bu kadar da görüşmek